Okul aşkı üçüncü bölüm. Direkt senin yanına geldi. Yana kay. <laughs> Sen de bana kay. <laughs> Ay ironi. Kayarsın, zil çalar, teneffüs olur. Hey kalk oradan. Sen kime tıklıyorsun? Ay var şu dizide hiç senin gibiler eksik olmuyor yani, bıktık. Senin bir kuyruk acın falan mı var Minso? Sürekli dibimde bitiyorsun. Bütün erkekler gibi yanaşıyorsun. Ben sence Stray Kids'i sana bırakır mıyım? Bana demeyecektin. Hey Minso, dediklerine dikkat et. Aşkım dur bir, sen karışma, bekle ben halledeceğim. Minho sen karışma. Minso sen bence bana kendini anlatma. Yeni öğrenciler var da ilk günden ne olduğunu öğrenmesinler bence. Haklı. O sırada Felix hariç herkes sizi izliyordu. Sen öyle deyince kalktı, size doğru baktı. I'm a bad girl. Söylesene ne olduğunu hepimiz öğrenelim. Ay seni kadar salak bir insan tanıdım ya. Eunhee, Youngmin, insan. Yani Jiwook, Yoongbin. Daha sayayım mı? Her yeni gelene yapacağım bir tük. Neyse seninle daha fazla uğraşamayacağım dersin, sınıftan çıkarsın ve diğerleri de peşinden gelir. Geri döndüğünde sınıfta kimse yoktu. Yerine geçtin, oturdum ve o sırada biri sınıfa girdi. Yine beni özledin mi? Özledim, sen kimsin? Yerim seni, sen kimsin? C- C- Jungwoo, senin ne işin var burada? Jungwoo senin eski sevgilin ve sana sevgilin. Ne şiddet mi uygulu? Özlemedim, lafımı geri alıyorum.